Merhaba arkadaşlar. Ankara'dan Bursa'ya gelen Vural kardeşimizin iki bin on model Focus Titanium aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı, e, bu aracımızda malum bilindiği üzere opsiyon olarak sunulan E S P sisteminin montajını yapacağız. Aynı zamanda arkadaşlar E S P'den sonra, e, gösterge panelimiz, şöyle göstermek istiyorum. Bu panelimizi, e, Kuga'lardaki bulunan, yani bu modellerde bulunan Kuga'lardaki geniş kırmızı ekranlı paneli takacağız. Ee, aynı zamanda da P T C Heater montajımız ve programlamasını yapacağız. Bu işlemleri bitirdikten sonra arkadaşlar, e, kaldığımız yerden videomuza devam edeceğim. Şimdi doldurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracımız arkadaşlar E S P sistemini montajladık ve programladık. Testi de yapıldı. Gayet stabil şekilde çalışmaktadır. Şimdi içeriden de ışıklarını göstereyim size. Görüldüğü gibi arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Ee, bu aracımızda eski, e, bunun yarısı kadar olan kırmızı ekranlı bir gösterge panelimiz vardı. Ee, bu kardeşimiz Kuga'nın, e, genelde Kuga'larda oluyor bu ekran. Yurt dışındaki araçlarda genelde çoktur. E, bunu yurt dışından getirttik. Bunun da montajını ve programlamasını yaptık. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi, e, E S P'nin size ışıklarını göstereyim. Gördüğünüz gibi gösterge panelimizde ışığı yandı. Şimdi, e, menümüzden de E S P'mize aynı zamanda arkadaşlar lastik basınç kontrol sistemimiz de geldi. Şöyle ayarlamasını yapalım. Gördüğünüz gibi ayarlandı. Şimdi E S P menümüze bakın arkadaşlar. Tiki kaldırdığım anda E S P devre dışı kalıyor. Gördüğünüz gibi direkt lambası yanıyor. Devreye alalım. Tekrar devreden çıkaralım. Görüldüğü gibi. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Testini yaptık. Stabil olarak çalışıyor. Ee, sürüş güvenliğinden dolayı sürerken, e, testi yaparken video çekmedik arkadaşlar. Vural kardeşimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.